Ve yeni yılın belki de en önemli başlıklarından biri terörsüz Türkiye hedefi. iki bin yirmi beşin son günlerinde Ankara'dan kritik açıklamalar geldi. Y P G S D G'nin on Mart mutabakatına uymaması ve verilen sürenin dolmasıyla gözler sürecin mimarı M H P lideri Devlet Bahçeli'deydi. M H P lideri iki bin yirmi altı yılının ilk açıklamasını Beyaz Ana Haber'e yaptı. İşte o açıklamanın çarpıcı detayları.
Her şey yirmi iki Ekim iki bin yirmi dörtte Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli'nin bu açıklamasıyla başladı. Terörsüz Türkiye hedefi için en büyük adım atıldı. M H P lideri S D G'yi işaret ederek İsrail'den yakasını kurtarmalı dedi.
İsrail ve A B D ikili davranıyor. Benim kanaatim yirmi yedi Şubat açıklaması önemli. İmralı'da bulunan kişinin kararlarına sadık kalmalarında yarar var. P K K içindekilerin yaptığı aykırı açıklamalar İmralı'ya saygısızlık.
Ve devam etti M H P lideri. Uyarıları kritikti. Açıklamaları yine gündeme yön verdi. Çünkü Y P G S D G'ye verilen süre doldu. Gözler sürecin mimarı olan isim Devlet Bahçeli'deydi. O açıklamada ilk olarak Beyaz Ana Haber'e geldi.
Suriye'deki kişi kimse İmralı'ya saygılı olmalı. Biz çok tanımıyoruz. İsrail'den yakasını kurtarması lazım. yirmi altı yıldır cezaevinde olan kişiye uymakta fayda var.
Ve İsrail'in son dönemde attığı skandal adımlar. İsrail'in Yunanistan ve Güney Kıbrıs'la kurduğu sözde ittifak. Herkes o konuda M H P liderinin değerlendirmesini merak ediyordu. Devlet Bahçeli İsrail'in o adımı için salı gününü işaret etti.
İsrail'in ittifak konusunu salı gününe bırakalım. Böyle üçlü ittifaklar çok yanlış. Alınan kararları görmezden gelmemeleri lazım.
Ve bugünün ayrı bir anlamı da vardı. Bundan tam bir yıl önce aramızdan ayrılan Ferdi Tayfur'un ölüm yıl dönümüydü. M H P lideri Beyaz Ana Haber ekibine Ferdi Tayfur'un Bu Bana Yeter adlı şarkısını hatırlattı. Hatta o şarkıyla Ankara turu atmıştı. Kaybında bir parçam koptu dediği Tayfur'u bir kez daha andı. Makamında o şarkıyı nasıl seslendirdiğini anlattı. Ve onun adını yaşatmak için Adana Sarıçam'da açılan müzeyi hatırlattı.
Adını yaşatmak için çok önemli bir adım. Çocuklara müzik eğitimi de veriliyor. Oradaki her şeyi yakından takip ediyoruz.
Bir haber verin.